Clandras Köprüsü hemen yakınında bulunan Ulubey Kanyonu içindeki Pepouza Antik Kenti'ne Banaz Çayı'ndan su taşımak için yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce yapılmıştır. Helenistik dönem mimarisi gösteren Clandras Su Kemeri dar ve tek kemerlidir. Ulubey Kanyonu içerisindeki nehir boyunca kayaların yontulmasıyla oluşturulan tek ve çift kanalları ile üç kilometre kadar devam etmektedir. Doğal güzellikleri bozulmamış nadir yerlerden biri olan su kemeri, yanına kurulan mesire alanı ve kamp alanı sayesinde hafta sonları vatandaşlar tarafından dinlenmek ve piknik yapmak için kullanılabilmektedir. Clandras Köprüsü, Uşak ilinin Karahallı ilçesinde yer alan Frigyalılar döneminden kalma tarihi bir köprüdür. Uzunluğu yirmi dört metre, derinliği on yedi metre, eni bir nokta yetmiş beş metredir. Taşların yüzleri kalemle işlenmiş ve kemerlerin iri taşları zıvanalı olarak birbirine iyice kenetlendirilmiştir. Kemeri kasnak biçimindedir.
Köprü fil ayağı tabir edilen iki ana gövdeden oluşmuş, sabit kaya üzerine bindirme tekniğiyle inşa edilmiştir. Ancak kilit taşlarından birinin oynaması üzerine son yıllarda beton ile tamir edilerek restore edilmiştir. Köprünün yanında Karahallı Elektrik Santrali vardır. Santralden boşaltılan su beton bir kanal ile köprünün yanı başından dökülmektedir. Bu nedenle şelale görüntüsü vermektedir. Clandras Köprüsü ve çevresi bölge için önemli bir mesire yeridir. Karahallı yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde Yunan işgaline uğramış, iki Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde düşman işgalinden kurtarılmıştır. Yörede düşman işgalinden kurtuluş tarihi olan iki Eylül tarihinde her yıl Clandras Festivali düzenlenmektedir. Bu festival aynı zamanda Dokuma Festivali olarak da bilinmektedir. Clandras Köprüsü ve çevresi bölge için oldukça önemli ve çevre illerden gelen ziyaretçilere ev sahipliği yapmaktadır. Özellikle de Uşak'tan gelen ziyaretçiler için çok iyi bir mesire alanı sunuyor. iki bin beş yüz yıllık bir tarihin derin izlerini taşıyan Clandras Köprüsü şelalesinin eşsiz manzarası ziyaretçilerini büyülüyor. Hem tarihi değerleri hem de doğal güzelliği ile kendine hayran bırakan bu köprünün üzerinde kalemle yazılmış yazılar ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Özellikle Temmuz ayında Uşak'a gitme gibi bir planınız varsa Clandras Köprüsü'ne ve şelalesine uğramadan dönmeyin. Clandras Köprüsü'ne Uşak merkezden gitmek için D üç yüz E doksan altı yolunu kullanarak kendi aracınız ile Yoncalı Köyü üzerinden bölgeye ulaşabilirsiniz. Bu doğal güzelliği yakından görmek ve tarihi hissetmek için buraya gelebilir, bu iki bin beş yüz yıllık tarihi değeri yakından görerek sevdikleriniz ile mesire alanında piknik yapabilir, alan içinde dilediğiniz gibi dolaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz bir beğeni ve kısa bir yorum ile bize destek olabilirsiniz. Ayrıca buna benzer içeriklerin devamı için kanalımıza abone olursanız daha çok kitleye ulaşıp büyüyebilmemiz için bize katkıda bulunmuş olursunuz. Vereceğiniz katkı tamamen ücretsiz olup abone olmanın herhangi bir maddi karşılığı yoktur. Ancak abone olup izleme, beğeni ve yorum yaparsanız YouTube kanalımızı çok daha fazla kişiye gösterip önerilmemizi sağlayacaktır.
Bu nedenle destekleriniz çok önemli. Verdiğiniz destekler için sonsuz teşekkür eder. Bir sonraki videomuza bekleriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.